Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA 22'de Division Rivals'ta maç yaptık ve birkaç görev tamamlamıştık. O gelen görevlerden paket ödülü geldi. O ödüllerden gelen paketleri açacağız arkadaşlar. Şimdi 7 tane böyle paketim var. Altın paketle başlayalım. Bunların birçoğu satılamıyor bu arada. Kadroya kattım. Bunu elimdekiyle değiştirip o da satılamıyormuş. Hızlı satla gönderdik. Jumbo Premium altın paketi açıyorum arkadaşlar. Bakalım güzel bir şey geliyor mu? Kramaric geldi. 83'lük. Hepsini kadroya kattım. Elimdekilerle değiştirelim. Evet. Kopya ve parayla satılabiliyor. Bunu da satışa koyduk. Bunu da satışa koyduk. Ve paket açımına devam ediyoruz arkadaşlar. Bir Jumbo Premium altın paketi daha var. Yunanistanlı kaleci Vlachodimos geldi. 81'lik. Benfica'da oynuyor. Hepsini kadroya kattım. Binlik bir jetonum var. Serdar Aziz'i elimdeki satılabilen öğeymiş. Onunla değiştirdim ve hemen satışa koydum. Hızlıca paketlere devam ediyorum. Mega paket 30 tane öğe gelecek. Real Madrid'den Kroos geldi. 88'lik. Mega paketten. Paketten güzel bir şey çıktığı için gösteriyorum. Yoksa oynatacak değilim. Şunu hemen satışa göndereyim. Bunu hızlı satacağız çünkü elimizdeki de satılabilen bir öğe değil. İki oyunculu paket açıyoruz arkadaşlar. 83'lük Morata geldi. Bunu kadroya gönderiyorum. Bunu değiştiriyorum. Bakalım satılabilen öğe. Yine bir iki oyunculu paket açıyoruz.
Buradan çok da güzel bir şey gelmedi zaten. Kesina S75'lik. Bunu hemen kadroyla değiştirebiliyor muyum? Evet. Bunu da yine hızlı sattık. Burada artık görev verilmediği için bu satılamayan öğeleri alıp kadro kurma görevinde kullanamayacağım arkadaşlar açıkçası. Bir sonraki açarsam paket açılımında yine bana bunlar sıkıntı olacak. Bu kez hızlı satla satmak zorunda kalacağım. Evet arkadaşlar, videoyu burada tamamlıyorum. FIFA 22'de gelen paketler bu şekildeydi. Bu şekilde paketleri de tamamladık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.